Fiziğin en uç noktası. Belki de evrenin sırlarını çözmemize ya da yaklaşmamıza giden yoldaki en önemli engellerden biri. Karanlık madde ve karanlık enerji. Bu ikisi genelde aynı şeymiş gibi görülse de kesinlikle birbirinden farklı şeyler. Şimdi asıl soruya gelelim. Bunlar ne? Karanlık enerji veya karanlık madde. Bunlar ne? Günümüzden yaklaşık 13.7 milyar yıl önce büyük patlama gerçekleşmiş ve bildiğimiz evrenin oluştuğunu bilmekteyiz. Günümüz ile büyük patlama arasında kalan zamanı bilim adamları sürekli inceliyorlar. Bu süreç içerisinde gerçekleşen bazı olaylar akılda soru işaretleri oluşturuyor. 1922 yılında Jacques Kapteyn adında bir bilim adamı kafasında soru işaretleri oluşuyor ve evrenin başlangıcında kütlesinin bu kadar büyük olamayacağını, bir enerji veya başka bir şeyin var olduğunu öne sürdü. Ancak o dönemde pek de rağbet görmedi. Hatta Einstein bile pek inanmadı bu fikire. Ancak ilerleyen zamanlarda bilim insanları gözlemlenen evrenin sandıkları kadar büyük bir kütlesi olmadığını keşfettiler. Özellikle 1970'lerden sonra evrenin kütle yetersizliği tamamıyla kanıtlanmış gibi oldu. Bilim insanları ise bu noktada şu soruyu sordular. Peki bizim göremediğimiz o madde, o enerji nedir? İşte karanlık madde dediğimiz şey tam da bu. Bizim göremediğimiz, hesaplayamadığımız, doğasını bilmediğimiz bir algılayamadığımız şey. Bu garip madde fiziki yapısı hakkında bize en ufak bir fikir bile vermiyor. Araştırmalar devam ediyor ama elde tutulur hiçbir şey yok. Peki varlığını nasıl biliyoruz? Onu göremesek bile onun bir kütle çekimi var. Evrendeki galaksilerin ve yıldızların ışıklarını bu sayede bükebiliyor. Ki ışığın kütle çekiminden etkilenmesinin de Einstein görecelik kanunundan biliyoruz. İşte karanlık maddenin varlığını buradan anlıyoruz. 90'lı ve 2000'li yıllarda bazı araştırmalarda çok ilginç bilgiler ortaya çıktı. Bazı yıldız ve galaksilerden gelen ışığın büküldüğü fark ediliyor ki etrafta onu bükebilecek hiçbir kütle çekimine sahip yıldız, galaksi veya kara delik yokken. Yani orada aslında bir şeyler var ama biz onu göremiyoruz. Peki karanlık madde tam olarak ne?
Birçok önemli iddia var bu konuda. İlk olarak karanlık maddenin kara delikler tarafından oluşturulduğu söylendi. Ancak daha sonraki araştırmalarda bu iddia çürütüldü. İkinci iddia ise karanlık maddenin antimadde olabileceğiydi. Ancak bu da çürütüldü. Çünkü antimadde madde ile bir temas halinde olduğunda tepkime meydana gelir ve gama ışıması yayar. Bu olay karanlık maddede yoktur. Bugünlerde karanlık maddenin ne olacağı hakkında iki önemli bir iddia daha vardır. Bunlardan birincisi karanlık maddenin nötrino olabileceğiydi. Birçok bilim adamı karanlık maddenin evrenin her tarafına yayılmış bir nötrino ağına benzer bir yapıya sahip olduğunu düşünüyor. Ki nötrinolar büyük patlama ve süpernova veya nova patlaması gibi ortamlarda da bol miktarda bulunabiliyor. Yani evrenin dört bir yanına dağılmış olan nötrinolar evreni ayakta tutan bir yapıya sahip olabileceği düşünülüyor. Nötrinoları evreni tek parça halinde tutan bir dikiş gibi düşünebilirsiniz. Başka bir grup bilim adamı ise nötrino olmadığını söylüyor. Tamamen bağımsız yeni bir parçacık olabileceğini düşünüyorlar karanlık maddenin. Evrende bol miktarda bulunuyor ama biz ne görebiliyoruz, ne ölçebiliyoruz, ne de herhangi bir gözlem yapamıyoruz. Bu iki iddia arasında tartışmalar hala devam ediyor. İkisi de gerçekten olabilitesi yüksek iddialar olsa da bir 10 ila 15 yıl arasında karanlık maddenin ne olabileceği çözülebilecek gibi duruyor. Diyelim ki karanlık maddenin ne olduğunu biraz çözdük. Evrenin tüm sırlarına erişebilecek miyiz? Tabii ki hayır. Karanlık madde sadece işin başı. Ondan sonra büyük, hatta katlarca kez daha büyük bir sorunumuz var. Bu sorunun adı karanlık enerji. Peki karanlık enerji tam olarak neyi ifade ediyor? Bunu açıklamak için zamanda geriye gitmek lazım. Tam olarak 13.7 milyar yıl öncesine gidelim. Hiçbir şey ortada yokken, sadece enerji varken. Bildiğimiz kadarıyla zaman bile o dönemlerde yok. Bu enerji bir anda sebebini bilmediğimiz bir şekilde içine çökmeye başlıyor. Hepimizin bildiği büyük patlama meydana geliyor. Evrene saçılan bozonlar, kuarklar, daha sonra nötron, proton, elektronlar, hidrojen gibi ilkel atomlar, sonra evrenin dört bir yanını kaplayan hidrojen gazları bir araya geliyor, kütle çekimini oluşturuyor, yıldızlar oluşuyor, nova, süpernova gibi patlamalarla demir, nikel gibi daha ağır atomlar oluşuyor ve gezegenler, asteroidler, galaksiler derken şu anki yaşadığımız evren oluşuyor.
Ancak evren durmuyor ve genişlemeye, büyümeye devam ediyor. 13.7 milyar yıl geçmesine rağmen genişleyen evrenin hızı da hiç azalmıyor. Azalmamasına rağmen hızı giderek artıyor. Bu bilim insanlarının önemli bir bulgusu aslında. Yani düşünün, evrende kütle çekimi olan devasa yıldızlar, kara delikler varken evren bir miktar bile yavaşlamıyor, aksine giderek hızlanıyor. Bu da aklımıza şunu getiriyor. Bildiğimiz üzere evrenin %4.8'ini ya da %4'ünü galaksiler, kara delikler, gezegenler, asteroidler, şunlar bunlar oluşturuyor. Yaptığımız ufak araştırmalarda da %21 ila %22'nin de karanlık madde olduğunu az çok biliyoruz. Geriye kalan %74 veya %75'i ne? Çünkü evrenin dolu olması lazım. Hatta gereğinden dolu olması lazım ki hızla gelişmeye, büyümeye devam etsin. Yeni ufak bir matematiksel mantık ile biz karanlık enerjinin var olabildiğini sadece ihtimal olarak varsayabiliyoruz. Karanlık enerjinin ne olduğunu, ne olabileceğini hakkında herhangi bir şeyini bilmiyoruz. Bu karanlık enerji sayesinde evren gittikçe hızla büyümeye devam ediyor. Karanlık enerji hakkında bugüne kadar yapılan tüm deneyler, hesaplamalar hepsi boş çıktı. Yani fos çıktı. Elimizde ise sadece bir teori var. Bu teoride ise karanlık madde ile karanlık enerji arasında doğrudan bir bağlantı olduğu. Yani karanlık enerji aslında karanlık maddenin yaptığı bir ışıma diye düşünülüyor. Tabi işin bu kısmında konuştuğumuz her şey farazi. Çünkü hiçbir şey bilmiyoruz. Bu noktada insanın aklına çoklu evrenler teorisi bile geliyor. Bazıları işin dini boyutuna bile kayabiliyor. Yani insanların bu konu hakkında az fikirleri olsa da elimizde tutulur hiçbir mantıklı şey yok. Tek bildiğimiz karanlık madde diye bir olgunun varlığı. Evrenin sırları insanlık var olduğu her sürede çözülmeye devam edecek. Bugünkü teknolojinin yetmediği yerde yarınki işi devralacak ve her geçen gün evrenin sırlarını çözmeye bir adım daha atacağız. Ancak şu an insanlık olarak başlangıcın bile başındayız. Daha kendi yaşadığımız gezegenin, güneş sisteminin bile sırlarını çözememişken koskoca, sonsuz dediğimiz evrenin sırlarını çözmek, bunu başarmak belki bizim ömrümüzde görebileceğimiz bir durum olmayacak. Bizim yapmamız gereken şey her daim araştırmak, sorgulamak ve bilim ışığını her yere ulaştırmak olacaktır. Sizler de bilimin ışığında kalın. Hoşça kalın.